PMS'in çok yaygın olduğunu ve neredeyse iki kadından birinin bunu tecrübe ettiğini söyledim. Tüm kadınlar için etkili olduğu kanıtlanmış tek bir tedavi protokolü veya bir ilaç yok maalesef. Bunun yanında belirtileri hafifleten ve genellikle işe yarayan yöntemler var. Öncelikle östrojen dominansını engellemek ve progesteronu desteklemek gerek. Yani yumurtlama gününden itibaren, o da genellikle adet döngünüzün ortasına denk gelir. Yaklaşık 10-12 gün progesteron desteği almak pek çok kadında belirtileri sakinleştiriyor. Hatta bazılarını da tamamen yok ediyor. Ayrıca B vitaminleri, magnezyum, D vitamini de etkili. İnflamasyonu azaltmak için Akdeniz tipi beslenme, paketli ve işlenmiş gıdalardan uzak durmak gibi genel önlemler alabilirsiniz. Hem de kendinize harika bir yatırım yapmış olursunuz. Düzenli egzersiz ve esneme programları da PMS'de önemli. Çünkü kas iskelet sistemimizin nöropsikolojimizle çok ilgisi var.